Ne oluyor?
Bilmem.
Acaba şey mi yapıyorlar? Benim yüzümden yarım kalan düğünü mü?
Yok artık. Saçmaladın. Belli ki bir hayır işi var. Hadi gel.
Ayağınıza sağlık. Ayağınıza sağlık. Ayağına sağlık.
Sancar oğlum, Allah kabul etsin.
Sağ ol Musa dayı. Yaya abi. Kavruk'la Gazilerimiz Derneği bırakın. Koçlardan iki tanesini oraya götürün.
Tabii abi. Allah razı olsun oğlum. Ödeyemeyiz hakkını.
Efe dedemden Gazi babama birer Fatiha okuyun yeter Musa dayı.
Okuruz efem. Okumaz mıyız hiç? Hanım kızım sen de hoş geldin Muğla'mıza. Ben Kıbrıs Gazisi Musa Öztürk.
Ben de Melek Çelebi. Memnun oldum.
Melek Efeoğlu. Hani babaannenin elini öpmüştün ya, alnına da koymuştun. Hadi bakayım.
Hı.
El öpenlerin çok olsun. Maşallah maşallah.
Gediz görüyor musun? Nasıl da öpüyor dedelerin elini.
Maşallah. Ben gidip Sancar'ı çağırayım.
Gediz, Meleği de getirir misin? Bir sarılayım kızıma.
Ha. Ya şimdi kızın yanında arıza çıkmasın. Sen de dışarıda bekle istersen.
Tamam. Ben de Meleğimi alınca sarılırım.
Selamünaleyküm. Afiyet olsun. Afiyet olsun. Afiyet olsun.
Oo Sadıç hoş geldin.
Hoş gördük Sadıcığım.
Hesap vermeye mi geldin?
Ne hesabı? Sabah karına git dedim, onu diyorum. Ne yaptın yenge, hesap verebildin mi?
Gediz. Bak seni var ya şu kurban direğine asarım ha. Kaşıma çok pis bilendim kaşıma.
Tamam.
Sence?
Bence ne?
Bir daha böyle bir salaklık yapar mı?
Tekrar canına kıymaya kalkan diyorsun. Kendin sor. Kapıda seni bekliyor.
Sen onu buraya mı çağırdın?
Şişt, lan oğlum medeni ol lan.
Medeniyetin şimdi.
Lan oğlum uslu uslu konuş. Sizin bir kızınız var, onu düşün. Hadi Allah aşkına ya. Hadi benim aslanım ya. Hadi benim Halise teyzem. Allah kabul etsin. Sen de.
Bu ne güzellik.
Zehra.
Efendim abi?
Meleği odasına götür, yanından ayrılma.
Tamam.
Enişte! Bu karının ne işi var burada? Ayıp olmuyor mu?
Karına lan karına! Ağzını topla ağzını.
Ben kızımı görmeye geldim damat bey oğlum. Menekşemi gelin aldınız emme. Ne el öpmesine getirdiniz, ne ünlediniz. Merak ettik. Kurban kesmişsiniz de onu bile çağırmadınız.
Atike teyze, gir gör kızını buyur.
Atike teyze ne evladım? Ana diyeceksin ana. Sen benim kızımı aldın mı? Aldın. Bilmeyenler varsa bilsinler gari.
Vazgeçtim haydi. Çağrılınca gelin. Haydi.
Enişte ne diyorsun? Kızımızın evi bizim evimiz sayılır. Bu karının ne işi var?
Necdet, oğlum arabana bin git. Haydi, haydi.
Geç ana geç. Geç.
Sinirlenme çocuğum.
Yoksa benimden bir kaza çıkacak.
Sinirlenme çocuğum.
Bir, bir ana.
Yürü git lan. Haydi haydi selametle haydi.